beş günlük Barcelona tatili bölüm iki. Barcelona'da yediklerimiz. Nasıl ilk indiğimizde buranın yöresel lezzeti olan tapaslar var. Düz domatesli ekmek var şu anda gördüğünüz gibi. Ekmeğin üzerine, çift ekmeğin üzerine domates koymuşlar. Çok tam hata bir şey değil, çok da kuru bir şey. Bu tapaslarda yıllar yıllar öncesinde içtikleri biranın üzerine böcek girmesine koydukları ekmek ve ekmeğin üzerine daha sonrasında koyulan zeytin peynirden oluşan küçük tabaklarda yenilebilecek şeyler, atıştırmalıklar. Bizdeki meze kültürüne çok fazla benziyor. İkinci tapasımız kalamardı. Kalamar bizim sana gördüğümüz gibi yuvarlak değil, ince uzundu, çok da başarılı değildi. Mekanla alakalı olabilir, farklı yerde denilebilir. Ardından çok güzel bir tavada etleri vardı. Bu et tapası olarak geçiyor ama bayağı aslında et yemeğiydi. Bir porsiyondu, öğündü. Etler bayağı içi çiğ, dışı hafif kızarmış. Yani az pişmiş deyimi buysa biz daha önce yememişiz ama çok güzeldi bunlar. Zaten bunların yanında da sangria ve şaraplarını içiyorlar kendileri. Bir saat McDonald's'tan bir dondurma aldık. Cookie dondurması vardı. Bu da bayağı başarılıydı. Türkiye'ye gelse kesinlikle durmadan yiyebilirim. Ardından tabii ki bir yabancı ülkeye gittiğimizde olmazsa olmaz o ülkenin döneri. Burada Mustafa Can'ın gemisi döneri vardı, kebabı vardı. Yani güzel sayılabilirdi. Çok ayrı bir tadı yok. Çok fazla salata vardı içerisinde. Kahvaltı olarak küçük bir pizza dilimi ve onun yanında bir sandviçle kahvaltımızı da yaptık. Buradaki Ballard'ın kahvaltı mekanı bayağı güzeldi. Hem fiyat performans hem tatları çok iyiydi. Üzerine ise tabii ki aslında Paris'in vazgeçilmezi kruvasan ve yanına pan au chocolat ama burada biraz daha kuru tadında kurabiye ile kruvasanın birleştirilmiş versiyonunda bir pan au chocolat yedik. Çok başarılıydı. Kesin öneririm. Tabii ki kruvasanın merkezi Paris'teki o videoda yediğimiz kruvasan çok çok güzeldi. Bu da yine pofuduk, tadı güzel, tereyağlı ama o vazgeçilmezimizdi. Bu bölümde de Sagrada Familia'nın altında Barcelona tattığımız farklı lezzetleri konuştuk. Farklı denemek istediğiniz şeyler varsa Barcelona'da yorumlarda benimle paylaşın ve sonraki bölümleri kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.